Haber 25'ten herkese mutlu günler diliyorum. Trump İngiltere'de ama mesajı Rusya ve dünyaya iletti. Önce Rusya mesajı anlaması için zaman tanıdı. Daha sonra bu mesajını dünya ile paylaştı. Trump İngiltere Başbakanı ile ortak basın toplantısı düzenledi. Toplantıda iki ülkenin dostluğunun yanı sıra ekonomik alanda da bir yol kat ettiklerini söyledi. Ancak son dakika Trump'ın sözleri dünya gündemine bomba gibi düştü. Rusya Başkanı Vladimir Putin'in kendisini hayal kırıklığına uğrattığını söyledi. Trump ekledi, Rusya'dan enerji ve yakıt alan Avrupa Birliği üye ülkelerini de uyardı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve İngiltere Başbakanı'nın bir arada olduğu saatlerde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Türkiye'nin ve dünyanın gündemine ilginç bir teklifte bulundu. Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in şer odaklı koalisyonuna karşı Rusya ve Çin devletleri bir araya gelmesi gerekiyor dedi. Malumunuz geçtiğimiz haftalarda Rusya Devlet Başkanı da hem Güney Kore, Kuzey Kore ve Çin devlet başkanlarıyla bir araya gelmişti. Donald Trump'ın İngiltere çıkartmasından ötürü tüm sosyal medya haber siteleri Donald Trump'ın İngiltere'deki protestolarını, ekonomik görüşmelerini, hatta ve hatta İngiltere'ye giderken yanında götürdüğü dünya ekonomi liderlerini tartışırken İngiliz gazetesi The Times başka bir konuya değindi. İngiltere'de Filistin'i devlet olarak tanıyacak ülkeler arasında olacağını yazdı. İngiltere hükümetinin çok yakın tarihte Filistin'i devlet olarak tanıyan ülkeler arasına katılacağını yazdı. Evet, geçtiğimiz günlerde bunu Fransa dile getirmişti. Bundan böyle Filistin'i devlet olarak tanıyoruz demişti. Birleşmiş Milletler'de görüşülmüş, tanınmıştı bu konu. Görüyorsunuz İsrail'in kaçacak hiçbir yeri kalmadı. İsrail ne yaparsa yapsın, nereden güç bulursa bulsun, şu anda Avrupa Birliği'nin tek konusu Filistin. Yakın tarihte de tahmin ediyorum Filistin'i devlet olarak tanımayan ülke kalmayacak diyebiliriz. Almanya'da 9 ayrı büyük şehirde vatandaşlara soruldu. En büyük korku ve endişeniz nedir? Vatandaşların en büyük korku ve endişesi enflasyon ve konut yetersizliği olduğu ortaya çıktı. Savaş ve şehirdeki iç göç ile ilgili olarak, göçmenlerle ilgili olarak bir endişelerinin olmadığını ifade ettiler.
Efendim, Avrupa bu yıl geçtiğimiz yıllara oranla hava sıcaklığının çok daha üstünde, mevsim normallerinin çok daha üstünde bir sıcaklıkla karşılaştı. İngiltere'de iki özel okulun yapmış olduğu toplamda 854 şehir üzerinde yapmış olduğu araştırmada bu yaz sıcaklıklardan ötürü öldüğü tahmin edilen kişi sayısının 16.500 civarında olduğunu açıkladılar. Efendim, Almanya'ya sonradan göç edip daha sonra pişman olup geri dönenlerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Bu haberi sayfasına taşıyan Deutsche Welle, Almanya'da özellikle son yıllarda Türkiye'den gelenler üzerine bir takım röportajlar gerçekleştirdi. Özellikle meslek üzerinde ciddi anlamda diploma sahibi olanların Almanya'ya geldikten çok kısa bir süre sonra ülkelerine geri döndüğünü açıkladı. Efendim, sıradaki haberimiz ancak bu haber Almanya'da olabilir dedirten haberlerden bir tanesi. İş yerinde fazlasıyla fare olan iş yeri sahibi fareleri itlaf etti. Konuyla ilgili olarak komşusu kendisini belediyeye şikayet etti. İş yeri sahibi tebrik alacağını düşünürken 25.000 avroluk ceza ile şok oldu. Yetkililerden yardım bekleyen iş yeri sahibi, amacım burada sağlıksız koşullarda hizmet etmek değil, fareleri bir an önce mağazamın ve dükkanımın dışına çıkarmaktı. Ancak baktım baş edemiyorum. Türkiye'den getirdiğim bir ilaç sayesinde bu farelerden kurtulmuş oldum dedi. İtlaf sonrası emniyet yetkilileri de bir açıklama yaptı. Olası bir zehirlenme sonrası ciddi anlamda ölüme sebebiyetten ötürü de yargılanabileceğini söylediler. İş yeri sahibi belediye yetkilileriyle görüştüğünü ifade etti. Belediye yetkilileri de eğer böylesi bir sorununuz varsa mutlaka ama mutlaka bu işi yapan özel şirketlerden yardım almanız gerekiyordu denildi. Efendim, şunu da söylemekte yarar var. Yaptığımız kısa bir araştırmada eğer böylesi bir probleminiz varsa ve bir şirket arıyorsanız şirket fiyatları ortalama 1000 ila 3500 euro arasında değişiyor. Bilginiz olsun efendim. Efendim, Almanya'da doğup büyüyenler bilirler ya da ilk kuşaklar konuyu çok yakından biliyorlar. Almanya'da üniversite okusanız bile öncesinde bir meslek edinme okuluna gidiyorsunuz. Meslek sahibi olduktan sonra tekrardan üniversite okuyabiliyorsunuz. 2 yıllık bir meslek edinme sonrası kendinizi yeterli bulduğunuz noktada mesleği bitirip belki üniversite okuyabiliyorsunuz ya da sahip olduğunuz mesleğinize devam edebiliyorsunuz. Şimdi efendim, Federal İstatistik Dairesi'nin bir açıklaması var. 2024 yılında Alman üniversitelerinden mezun olanların sayısı bir önceki yıla oranla artış gösterdi. Özellikle hukuk, ekonomi ve eğitim alanındaki üniversitelerden mezun olanların sayısı bir önceki yıllara oranla neredeyse iki kat arttı. Efendim, üniversite mezunu olmak tabii ki çok önemli. Bir diploma sahibi olmak mükemmel, ancak unutmayalım ki meslek liseleri de Almanya'nın bel kemiği. Dolayısıyla bir üniversite bitireceğim diye, yani bir diploma sahibi olacağım diye değil de Almanların hikayesi mutlaka bir meslek sahibi olalım hikayesi var. Bunu da lütfen yakın tarih ve uzak tarih olarak hem araştıralım hem de iki bölümünde değerini tam bir netleştirelim kafamızda. Efendim, Almanya'da 16 yaşın altında tütün ve tütün maddeleri satmak ciddi anlamda ceza içeriyor. Alman devleti internet üzerinden tütün ve tütün maddesi almak için harekete geçti. 17 ayrı firmayı seçti. 17 firmanın 16'sı satışlarını karşıdaki kişinin yaşını ve kimliğini doğrulamadan sattığı gerekçesiyle firmalara inanılmaz derecede rekor seviyede cezalar kesti. Alman yetkililerinin açıklaması, Almanya'da 16 yaş altı çocukların bu tür maddeleri internet üzerinden kolayca ulaştıklarının ihbarının hemen ardından konuya ilişkin olarak çalışmalar başlattık ve 17 seçtiğimiz firmanın 16'sı yasal sınırı sormadan, yasal yaş sınırını sormadan şahıslara, müşterilerine satışı gerçekleştirdi ve kargoladı. Tüm bu 16 firmayı hem ifşa ettiler hem de rekor seviyede ceza kestiler. Efendim, Haber 25'in sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek isterdik ama hafta sonu olacak. Bizleri en azından hafta sonu eski haberlerimizde Almanya'da neler oluyor, Avrupa'da kimler neler yaptı, dünyadaki gelişmeler nasıldı ve Türkiye'deki siyasi hareketlenme ve dalgalanmalar nereye kadar ulaştı, ulaşacak ya da bazı hareketlerin nedenini hep birlikte paylaştık. Dilerseniz sizler de hafta sonu hem bunlara biraz bakarsınız hem de bizleri sosyal medya platformlarımızdan takip edersiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi haftalar efendim.